Merhaba, ben Sinan Düztaş, Piccadilly Estates firması kurucusu. Piccadilly Estates yeni nesil bir gayrimenkul danışmanlık şirketi. Ana uzmanlık alanımız gayrimenkul dünyasının yıldızı Londra'da hızlı ve yüksek getirisi olan yeni ve prestijli projelerde size en uygun alternatifi bulmak. Bunu başarabilmek için de gayrimenkul ve finans konusunda uzman takım arkadaşlarımızla birlikte Berkeley ve Barratt London gibi İngiltere'nin en büyük inşaat şirketlerinin yanı sıra Zone bir ve ikide de butik inşaatlar yapan prestijli şirketlerle resmi iş ortaklıkları kurduk. Böylece sizleri öncelikle lansman ve fiyat avantajlarının yanı sıra Piccadilly Estates deneyimi ve güvencesiyle yatırım ya da yaşamak için almak istediğiniz idealinizdeki ev ile buluşturuyoruz. Dilerseniz bugün sizlerle daha önce hazırlayıp web sitemiz ve sosyal medya kanallarımızda paylaştığımız ve büyük ilgi çeken adım adım İngiltere'de ev alım süreçlerine kısaca bir bakalım. Bu arada başlamadan bize en çok sorulan iki soruya da yanıt verelim. Evet, İngiltere'ye gelmeden tüm gayrimenkul alım işlemlerini uzaktan yapabilirsiniz. Yani bu işlemlerin hiçbir adımında İngiltere'ye gelmenize gerek yok. İkinci olarak ise İngiltere'de şu an gayrimenkul yatırım yolu ile oturma izni veya Golden Visa gibi bir program bulunmuyor. Bu nedenle İngiltere'de satın aldığınız bir gayrimenkul otomatik olarak size oturma ve çalışma izni sağlamıyor. İşte İngiltere'de yeni bir projeden ev almak için izlenmesi gereken adımlar. İlk adım yatırım ya da yaşamak için almayı düşündüğünüz gayrimenkulü seçmek. Tabii ki bu ilk adım, yani belirlediğiniz bütçe, ödeme şartları ve ihtiyaçlarınıza uygun doğru projede doğru gayrimenkulü bulmak en önemlisi. İkinci adım rezervasyon. Size uygun gayrimenkulü belirledikten sonra rezervasyon yaptırmalısınız. Rezervasyon için dairenin değerine bağlı olarak yaklaşık iki ila beş bin sterlin arası bir ödeme yapılmalı. Rezervasyon aşamasından itibaren belgelerimizi hazırlamaya başlıyoruz. Kişinin işine ve durumuna bağlı olarak değişse de bu belgeler dört temel gruba ayrılabilir. A M L yani yasal gelirinizi ve birikimlerinizi beyan eden belgeler, çalışma belgeleri, kimlik ve adres bilgileri ve banka hesap özetlerinizdir. Bir sonraki aşamada gayrimenkul konusunda uzman bir avukat ile çalışmaya başlamak, evraklarınızın iletilmesi ve emlak alım vergisi konusunun netleştirilmesi gerekir. Alım sürecinin artık resmiyet kazanmaya başladığı bu aşamada bir avukat ile çalışmaya başlamak gereklidir. Daha kolay ve sorunsuz bir iletişim için size bu adımda da yardımcı oluyor ve alanında uzman Türkçe konuşan avukat önerilerinde bulunuyoruz.
Evrakları ilettikten sonra devir işlemleri için ilk adımı atmış oluyorsunuz. Tabii ki bu sırada emlak alım vergisi de hesaplanıyor. Emlak alım vergisi evin fiyatı ve avukatlık ücretleri dışındaki bir diğer maliyet kalemidir. Sözleşme veya Exchange of Contracts. Bu adımın tamamlanması için iki önemli aşama vardır. İlk olarak avukatınız A M L işlemi, yani paranın kaynağı çalışmasını tamamlayarak gerekli yasal belgeleri hazırlar. Bundan sonra avukatınız size Deed Report veya Title Report olarak adlandırılan aldığınız gayrimenkule özel detaylı rapor sunar. Bu çok dikkatli okunup incelemeniz gereken bir rapordur. Çünkü alacağınız gayrimenkul ile ilgili en önemli konular bu raporda yer alır. Exchange of Contracts yani sözleşme aşaması sizin onayınız ile avukatlar arasında gerçekleşir. Satın alınacak proje ve gayrimenkul her türlü yasal boyutuyla incelenir. Alım satıma mani, yasal veya bürokratik bir engelin olmadığı netleştirilir. Sözleşme aşamasında genellikle evin değerinin yüzde onu avukatınız aracılığı ile inşaat firmasının avukatına transfer edilir. İnşaat firmaları rezervasyonlardan sonra yirmi bir iş günü içerisinde sözleşme aşamasına gelmenizi beklerler. Önceden hazırlık yaparsanız bu süreci zamanında ve kolayca tamamlayabilirsiniz. Tabii ki bu süreçte de tüm ekibimiz ve uzmanlığımızla yanınızdayız. Bir sonraki adım resmi alımın tamamlanması. Evet, resmi olarak yeni evinizi sözleşme ile güvence altına aldınız ve şimdi evinizin teslim tarihini beklediğiniz en heyecanlı zaman başlıyor. Sabırsızlıkla beklediğiniz bu süreçte de sizleri her aşamada bilgilendiriyor ve yeni evinizle ilgili tüm sorularınızı yanıtlıyoruz. Resmi alım tamamlanıyor. Evet, resmi olarak yeni evinizi sözleşme ile güvence altına aldınız ve şimdi evinizin teslim tarihini beklediğiniz en heyecanlı kısım başlıyor. Bir sonraki adım tamamlanma belgesi yani Completion Statement'ın oluşturulması aşamasıdır. Proje bitimine yakın avukatınız size anahtar teslimi öncesi yapmanız gereken tüm ödemeleri iletir. Bunların arasında avukatlık masrafları, gayrimenkul için kalan ödemeleriniz ve damga vergisi gibi bedeller yer alır. Tüm bu ödemeleri yine avukatınız aracılığıyla yapıyorsunuz. Bunlar dışındaki önemli bir başka nokta ise lease dokümanlarının tanık huzurunda imzalanması ve bunu avukatınıza posta yoluyla iletmektir. Anahtar teslimi adımı. Avukatınızın completion süreci bitti onayından sonra artık yeni evinizin anahtarını almaya hazırsınız.
Ev teslim işlemini de İngiltere'ye gelmeden bizimle yapabilirsiniz. Dilerseniz yeni evinizi videolu görüşme eşliğinde sizinle beraber de teslim alabiliriz. Tabii ki yatırım ve kiralamak amaçlı satın aldıysanız kiralama konusunda da yanınızdayız. Sigorta. Eğer satın aldığınız ev freehold bir mülk ise e, bu aşamada evinizi sigortalamanız gerekir. Leasehold için yönetim şirketleri genellikle tüm binayı sigortalar ve sizin ayrıca bir sigorta yaptırmanıza gerek yoktur.